Selamun aleyküm. Evillands'e hoş geldiniz. Tam videoya giriyorum ve bağlantı kopuyor. Ben bunu ne yapacağım anlamıyorum ya. İnternetle bayağı sıkıntım var benim. Çok uğraştım. Adamlarla çok tartıştım. Ama bir türlü düzeltemiyorlar. Neymiş? Binadaki kablolar çok eskiymiş. Ben ne yapabilirim diyorum. İkinci Dünya Savaşı'ndan bir dairede oturuyorum ama benim ne suçum var diyorum. Ev sahibinizle konuşun, binadaki kabloları değiştirsinler diyorlar. O adam da o masrafın altına girmiyor tabii ki. Neyse ben şu bağlantı giren alır bekleyeyim, ondan sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, oyun beni dışarı attı. Hemen Gölge Adası'na bir daha giriş yapalım. Zaten görevi bitirmiştik, gider görevi veririz. Anlamıyorum bu konuyu ya. Telefondan mı sıkıntı ya? Telefon tamam, 6 senelik bir telefon ama yapmaması lazım normalde. İnternette işte sıkıntım büyük.
Greetings, traveler.
Çok eski bir binada oturduğum için ve normalde alacağım internetin
Blessings upon you.
5'te 1'ini alıyorum.
Prepare yourself, soldier.
Neyse gidelim Minotaur'umuzu keselim. Minotaur kralını. O arada da seviye 27 oluruz diye umuyorum. Giderken de şunları keselim. Minotaur'a gidere gidere kese kese gideriz. O zaman da seviye alırız. Ha bu arada videoyu beğenip yorum yazarsanız sevinirim ha. Şunlar beni görüp gelir mi? Geliyorlar la. Gel. Isınma antrenmanları olsun. Demirimizi de alalım. Şurada birkaç tane de güçlü varmış. Onları da keselim.
Ya şu Minotaur kralını kesmek bence bir sıkıntı değil. Rahat rahat keserim onu. Onu rahat rahat keserim ama malzemelerim patladı. Şunu bir tamiratını yapalım önce. Neredeydi bu?
Wow, haven't seen you in a while.
I can make your weapon even more deadly.
Aynen, hemen bir onar şunu. Bazı insanlar acayip saygısız, biliyor musunuz? Ya kardeşim, sabahtan belli zamanın daraldı. Şimdi mi aklına geliyor duvara çivi çakmayı? Şimdi mi geliyor aklına şey yapmak? Ayıptır ya. Ya ben bunu çok saygısızca görüyorum, biliyor musunuz? Ya gündüz vakti yap. Herkes ayaktayken kimsenin umrunda olmaz. Duvar mı deleceksin, duvara çivi mi çakacaksın? Ne yapacaksan yap. Ama ya akşam akşam yapılmaz bu iş ya. Ayıptır ya, ayıp. Vere vere bir kemik veremedi. Benim bu item düşürmede hiç şansım yok ya. İnşallah bu şampiyondan mampiyondan bir şey çıkar da. Bunu çok kestim. Hiç seviye yapamadım. Bakın ne verdi? 300 altın verdi. Bir tane metal kılıç verdi. Ayıptır be. Neyse, hemen köye gidelim. Görevi verelim.
Ya en başlardan şey umduğumu yapabilseydim çok güzel olacak.
Hello there, stranger.
Seviye başı bir 40 kemik veriyor. Seviye başı bir şey verseydim, yani yapabilseydim, bir seviye alabilseydim, ikinci haritanın sonunda
I got a business for you. See you round.
37. seviyede oluyorduk. Ama bir zamandan sonra o düşüncem imkansız.
Buying or selling? Let me take a look at your steel.
Hemen şuradan bir onarım yapalım. Bir 7 lira daha verelim. Ne? 7 tane algae. Ne olduğunu bilmiyorum, kusura bakmayın. Onu toplayacağız. Bazı yan görevler bu ana görevlerden daha zor, biliyor musunuz? Bazen diyor git 4 tane şampiyon kes. Şampiyonu bulmak bir dert. Şampiyonu kesmek bir dert. Çünkü onlar otomatikman güçlü oluyor. Her şey tuhaf ya. Şu sol tarafta da var bir tane, onu da alayım. Git gel yapmam en azından. Önce şunu alalım. Bir tane de şurada var. Bak şurada bir tane parlayan gördüm. Onu da alalım. Ondan sonra sağ taraftakine geçeriz. Daha var mı bilmiyorum ki. Göremiyorum ki. Eren, o Eren güzel bir şey düşürdü. Savaşçı kulesini düşürdü. Hayırlı olsun Eren.
O demek ki en başta da bir tane vardı, onu alamadık. Bu görevler kolay ya. Böyle. Adamlar görev bulamamış. Ne yapalım? Şunu atalım bitsin demişler. 20.000 seviye puanı verdi. Kaç lazım? 13.000 mi? Bu 13.000'i de şuradan bir yerden çıkartalım biz o zaman. En azından seviye almış oluruz. Neredesiniz? Gelin bakalım. Çok vermiyor bunlar ama. Olduğu kadar iyi. Şunları da keselim. Gelin bakayım. Hepiniz hepiniz gelin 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 gelin. Oo, öldü mü? Son 7000. Ben bunu nereden bulacağım 7000'i? Kimse yok. Çıkmazlar var ya. Ana bir Eren bir ben. Erfan Naja Fizeremagni. Ya bazı insanlar isimler buluyor. İnsan diyor ki ne oluyor la? Aa, kestik bunu da. Geri 5000 kaldı. Şunları da aldık mı var ya. Tey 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 tey. Gelin. Neyse seviyeyi alamayacak.
Hello, stranger.
Aynen. Ver. Sen ne vereceksin? Demir veriyor ya.
Bana niye güzel bir item düşmüyor Allah'ım. Bir tane güzel item ya. Fazla mı istiyor? Çok mu istiyorum ben? Gel gel aynı görev alalım.
Well done.
Ne diyorsun? 8 tane ateş golemi. Of, çok istedim be dayı. Onlar güçlü.
Whatever you need.
Ama onları da keserim. Onları da keserim. Şu dağın tepesinde vardı sanki, yanılmıyorsam. Şurada dağlık olan bir yerde vardı. Telefonun şarj aleti düştü yine. Bu görev birazcık uğraştıracak bizi. Bu görevde de sanırım bir item de verir. Önümden bir şey gidiyor canım. Bir grup gidiyor temizliğe temizliğe. Onun için bana buradan <clears throat> ekmek düşmez. Ekmek düşmez dedim, şampiyon çıktı şuraya bak. Şampiyonla şampiyon ol. Ne verdi bana? Savaş baltası demir 27 altın. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Yine 3'e 2 yapalım. Çünkü gücümüzü böyle yükseltmemiz lazım. İtem düşmediği için seviyelerle gücümüzü çıkarmamız lazım. Sağ tarafta bir şey çıktı.
Oraya gitmeden şuradan gitmemiz lazım. Gidelim şu ateş golemini keselim. Çok koştuk. Yoruldum ya. Daha bu köprüleri bize yaptıracaklar. Görevlerin hepsini biliyorum. Hem de iki tane ateş golemi. 4. İyi. Normalde arattırır bizi. Siz bir gelin. Sizi bir ortalıktan çıkartayım ben. Neredesiniz? Şunları önce bir ortalıktan temizleyelim. Şimdi can sıkıyorlar biliyor musun? Arkadan gelip vurmaları. O azar azar vurmaları bile can sıkabiliyor. Şurada şey var. Çok büyük bir yanlış yaptım. Özür dilerim abi. Özür dilerim abi. Çok büyük yanlış yaptım. Şimdi almayacaktım. Bırak canım da olsun birazcık. Heh, şimdi gel. Şimdi sen rahatça kesebilirim. Hiç sıkıntı yok. Al şunu boynuna geç. Hafif kılıç verdi. Devam gidelim. Gel. Gel pisi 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 pisi. Gel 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 gel. Seni tek tek bulmuşum. Seni ben keserim. İyi vuruyor ha. Buraya kadar gelmeyeceksin değil mi?
Canımın dolmasını bekliyorum. Çok uykulu mu görünüyorum ben ya? Yok, iyiyim Allah'a şükür. Tıraşım da oldum. Tertemiz haftaya da başlayabileceğim yarın. Kaç dakika? Oo, 18 dakika olmuş. Bunu keselim mi? Bir dahaki bölümde görüşürüz. Nasıl olsa birinci ateş golemimizi kestik. Gerisi gelir. Hadi eyvallah. Allah'a emanet olun.